Ee, biz Akın Bey'in bahçesinde geziyoruz. Bir taraftan Aysel Hanım da otları e, böyle değişik değişik otları demet yapmış. Bakalım hangi otlar var Aysel Hanım içinde?
Biberiye, melisa, nane, kekik,
Melisa, kekik, biberiye,
biberiye, e, nane kopardık. Bunları yıkayıp kuru çay olarak içeceğiz.
çay. Biraz önce içtik değil mi?
İçtik biraz önce.
Ee, neydi sizin içtiğiniz?
E, biberiye, biberiye içtim.
Ben kekik çayı içtim.
E, çok güzeldi.
Nasıldı, güzel miydi?
Çok taze taze.
Taze taze değil mi?
Bunları da taze taze içelim.
Ne güzel.
Sağlık.
Herkese böyle, böyle bunları yetiştirmesini, bu doğayla iç içe olmasını önerelim değil mi?
Evet. Beyefendi tabii yetiştirmiş. Çok güzel bir şey. Uğraş eşiyle beraber.
Apartman dairesinde oturuyorsunuz siz değil mi?
Tabii apartmanda balkonları dahi içeri aldığımız için maalesef çiçek dahi yapamıyoruz. Onun için böyle baharda dışarıya çıktığımızda özlem gideriyoruz.
Yapamıyorsunuz. Evet, yeniden balkonları açsak mı ne olacak diyorsun?
Açsak <laughs> herhalde daha iyi olacak.
Evet,
Sıkılıyoruz tabii kapalı yerlerde.
evet.
Alışmışız. Bizler de çocukluğumuzda köylerde yetiştik, küçük yerlerde. Onun için şimdi özlüyoruz. Mümkün olsa böyle köylere tekrar gelme imkanımız olsa ben çok istiyorum. Ama beyim Aydın'dan ayrılamıyor. <laughs> Bana böyle bir dönüm bahçe verseler gelip bahçede çalışır.
Evet. Çalışmayı e, isterim diyorsun.
Çok çok isterim.
O zaman Saadettin Bey'e bunu söyleyelim.
Çok söylüyorum ama dinlemiyor.
Dinlemiyor.
O Aydın değil muhakkak o partililerle e, arkadaşlarında dolaşacak.
<laughs> Ee, o, o saçak altında bir yıl dolaşacak.
<laughs> Köyde sıkıyor, sıkışacak o. Onun için gelmiyor. Benim sözümü dinlemiyor.
Siyaset damarlarını işlemiş.
Çok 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 çok.
Değil mi?
Yerler var böyle alın.
Evet.
Satılık yerler de var buralarda. Al, evet var.
Buralarda var mı satılık yerler?
Var.
İsteyen gelir.
İsteyen gelir.
Hobi bahçesi kurar burada diyorsunuz değil mi?
Al, al. Evet. Evet. Tabii. İsteyen hobi bahçesi kurar.
İmamköy'de hobi bahçesi çok. İsteyen gelir.
Müsait, müsait yerlerimiz var. İsteyen kursun.
Nergül Hanım da İmamköylü.
Evet, ben kendim aslen Çineliyim.
Siz neden mi geldiniz?
Ama evet, buraya gelin geldim Çin'de.
Ha, nereden buldular sizi?
Bilmem nasip yani.
Bir düğünde mi gördüler?
Yok, burada çalışıyorduk biz. Göçen Mehmet Göçen'in fabrikasında çalışıyordu. Amcam orada işverendi. Bizi getirdi. Burada nasip gördüler. Burada nasip, burada kaldık. Doğayla baş başa. Her şey organik. Kendi hayvanımız olduğu için bir de gübre öyle dışarıdan gübre, fenli gübre de atmıyoruz. Hayvanın gübresiyle. O kadar lezzetli oluyor.
Nergül Hanım'ın tereyağını yedik. Nergül Hanım yapmış. Nergül Hanım'ın yaptığı bazlamayı yedik.
Bir dahakinde tatlı maya mı yersiniz?
İnanılmaz güzel. Bir dahakine tatlı mayalı ekmeğinden yeriz inşallah.
<laughs> Evet. Nohutla kurma. Kendi kurduğum mayayı da. İnşallah onlar da nasip eder bir de.
Çingen pilavı. Ondan sonra kesiklerimiz var.
Çingen pilavın üstünde ne otlar vardı ne otlar.
O.
Değil mi?
Evet, hepsinden var. Üzüm çekirdeğine tuttu. Hepsi var içinde yani.
Ne kadar değerli, besin değeri yüksek.
Çok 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 değerli. Bizim burada gördüğün gibi herkes köy işiyle uğraşıyor. İşinde olanlar, işi olmayan evde oturuyor.
Bugün yaşadığımız problemlerin tümü Atatürk'ten sonra yağma edilen hatır gönül ilişkisine dayanan Türk siyaseti.
Evet.
Değil mi?
Herkes kendi menfaati.
Herkes kendi paçasından asılıyor.
Evet.
Benim çıkarım ne olacak? Milletvekilinde niye gidiyor? Benim köyüm gelişsin, benim şehrim gelişsin diye gitmiyor kimse.
Herkes çıkar. Yok yok. Öyle bir şey yok.
Değil mi?
Evet, insanlık bitmiş. Hayat bitmiş yani. Ben öyle diyorum.
Böyle kim, böyle bir ülke gelişir mi?
Herkes gelişmez.
Böyle bir, bir köy gelişir mi?
Hayır, asla gelişmez. Aynı yerinde sayarsın böyle.
O zaman bunu kim değiştirecek? Hepimiz değiştireceğiz.
Hep kişi el birlik yaparak.
Değil mi? Yani bizler, değil mi?
El birlik bizler. Tabii bizden sonra gelecek.
Farkındalık yaşayacağız, etrafımıza söyleyeceğiz ve yanlış olan bunu...
Evet. Geleceğimizi güzel şeyler kuracağız. Ne bırakacağız ki?
Evet, önce siyasetin değişmesi lazım.
Geleceğimizi. Evet.
Dokunulmazlıklar, siyasi partiler yasası, bunlar gidecek ki milletvekilleri değişsin.
Her şeyde.
Hizmet üreten kişiler gelsin.
Yapabilen, becerebilen bir şeyler gelsin başımıza tabii.
Değil mi?
Bu uygulamayı yapmadıktan sonra bu devir de değişmez, böyle gider.
Değişmez. Böyle, bu devran böyle döner.
Evet, böyle döner. Herkes kendi kesesine, herkes kendi kesesine bir bakmış çünkü <laughs> Türkiye Türkiye'de kalmamış.
Ç- çıkar ilişkileri. Doldurun doldurun.
<laughs>
Bakın Nergül Hanım ne kadar aydın bir Türk köy hanımı.
Evet.
Ee, Çine'ye de bu yakışır. Yani İmamköy'e gelin gelmiş Çineli kendisi.
Evet. Şimdi evet, sağ olun.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Biz tebrik ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bir kutlarım sizi.
Ben de kutlarım. Sağ olun. Bizlere bu şeyi gösterdiğiniz için, imkanları verdiğiniz için ben de ayrıca teşekkür ediyorum ve geldiğiniz için de mutlu oldum. Tekrar bekliyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Siz hiç alıp kendiniz denediğiniz bahçenizde ürünleri oldu mu Akın Hoca'nın?
Tabii tabii, olmaz mı? Olmaz mı? Yani dedim ya, çok faydalandık ondan. Her konuda bilgili olduğu için.
Ama köylüler pek o kadar, yani çoğunluk yararlanmak istemiyor. Ee, bahçelerinde eken, ekim yapan yok mu?
Vallahi e, vallahi vallahi ben şaşıyorum.
Kahvede oturmayı mı tercih ediyor? Ne yapıyor bu erkekler?
Bazı e, şaşıyorum. Herkesin elinde bir çanta. Ahılları yüzde ellisi belki de boş. E, bir pazarcı geldim, hepsi üşüyorlar <laughs> başına, alıyorlar. Ben anlayamıyorum ya. Şimdi burada bir doğallık var. E, biliyorsunuz bir doğallık, organiklik var. Yani buna nedense çok arkadaşımız yapmıyor. Yapması için de Akın Hocam ve ben elimden geldiğince yani bunlara Yani anlayamıyorum yani ben.
Hazıra alışmışlar, kolay geliyor.
Yani
Kolaycı yaşamı tercih ediyorlar.
va- vallahi e,
Emek vermeyi istemiyorlar.
yani kesinlikle sizin dediğiniz gibi olmaz lazım. Değilse başka bir anlam çıkaramıyorum yani. Ben bir insanın kendini yetiştirmesi, bir tavuk beslemesi, yani bir sebze dikmesi, bir çiçek dikmesi, bir ağaç dikmesi. Yani bunlar benim için çok farklı şeyler yani.
Emek ve sevgiyle güzellikler yaratılır. Emeğin, sevginin olmadığı yerde tembellik, mazeret, kolaycılık vardır. Onunla da ancak çirkinlikler ortaya çıkar. Çirkinlikler yaşamı güzelleştiremez elbette, ancak yaşamımızdan alıp götürür. Bunların farkına varmalıyız ve emekle, sevgiyle güzellikler yaratmalıyız, mücadele etmeliyiz diyoruz, değil mi?
Vallahi çok güzel konuştunuz. E, teşekkür ederim yani. O kadar güzel konuştunuz ki ben tabii buna e, dile getiremiyorum yani. İçimde daha çok şeyler var.
İçinizde böyle bir şeyler oluyor ama, değil mi?
Tabii tabii yani ne demek.
İmamköy'ün Ilıca diye tanımlanan ve yıllar içinde çeşitli işletmecilerin elinde kah güzelleşen, kah çirkinleşen bir doğal mekan var. Sıcak su havuzlarının bulunduğu bu mekanda ve tabii İmamköy'de sonbaharın tüm güzelliklerini bulmanız mümkün. Ben hazan mevsimi, hüzün mevsimi sonbaharı tüm diğer mevsimlerden daha çok severim ve her sonbaharın güzelliğini fark edebildiğim, bu güzelliklerin verdiği yaşama sevincini içime çekebildiğim için şükrederim. Sonbaharı ve insan yaşamında sonbaharı anlatan en güzel şarkılardan biri olan Gençliğe Veda şarkısını bize bırakan Yıldırım Gürses'i rahmet ve minnetle anıyorum.
Elveda, elveda gençlik, elveda ey hatıra, elveda mesut günlerim, ümit dolu sayfalar.
Yine mevsimler dönecek, yine yapraklar düşecek, giden gençliğim hiç geri gelmeyecek.
Yine mevsimler dönecek, yine yapraklar düşecek, giden gençliğim hiç geri gelmeyecek.
Ilıca'nın yeni işletmesini İmamköylü bir çift almış. Marmaris'te yaşamlarını sürdürürken bir gece yarısı Digiturk'te Memleketim T V'de Köyümüz Kentimiz programında İmamköy'ü izlemişler ve o programın ardından köylerine geri dönerek hizmet vermeye karar vermişler. Umarız kısa sürede işletmeye açacakları tesisleri onlara ve İmamköylülere yeni ve güzel bir yol açılımının başlangıcı olur.
Seyhan Sevinç. Ben İmamköylüyüm. Ee, uzun yıllar Marmaris'te ikamet ettim. Ee, uzun yıllar sonunda eşimle bir gün buraya geldik. Ee, eşim çok güzel bir mekan olduğunu söyledi. Bir kahvaltı bahçesi projesi kafamızda oluştu ve buraya gelip almak istedik. İnşallah başarılı oluruz diyorum.
Peki bizim bu burayı anlatan programımızı izledikten sonra mı oldu bu fikir?
Evet, e, bir gün biz Bodrum'a gittik. Bodrum'da saat gece üç falandı. İnternet üzerinden programımızın tekrarı yayınlanıyordu. E, kafamızda böyle bir proje oluştu. E, köyün bu mekanın bakımsız olduğunu gördük. E, dedik alalım, bir kahvaltı projesi kafamızda oluştu. Bu kahvaltı projesini köy kahvaltısı, özellikle sıcak bazlamayla köy kahvaltısı vermek istiyoruz.
Köy kahvaltısı.
E, şu anda tesisimizi biraz daha toparlayıp e, reklam kısmına o zaman geçmek istiyoruz.
Evet, ne kadar süre var? Ee, bayağı toparlanma süresi gerekiyor mu?
Vallahi gördüğünüz gibi arazi büyük. E, birden girip insanlara rezil olmak istemiyoruz. Yani
Peki bunun için bir kredi destek alabiliyor musunuz?
şu anda düşünmedik. Yani krediler, evet, kendi imkanlarımızla şu ana kadar daha önce de çekimlerinizde de görmüşsünüzdür.
Kendi imkanlarınıza yap.
Bayağı bir değişiklik yaptık. Ön duvarları yaptık. Burası tarla gibi bir mekandı.
E, bu mekanı biraz daha nezih bir hale getirmek istiyoruz. Kendi projelerimizle, kendi imkanlarımızla. Hiçbir şekilde muhtarlıktan da destek almadık.
Eşiniz işletmeciymiş, siz inşaatçı.
Evet. Evet.
E yani böyle bayağı iyi şeyler çıkacaktır ortaya.
İnşallah, inşallah. E, tek amacımız buraya ayağa kaldırıp insanların ailesiyle gelip nezih bir kahvaltı bahçesi yapmak istiyoruz. Restoranda yazmak istemiyoruz.
E, sadece kahvaltı değil, öğle yemeği, akşam yemeği.
Tabii tabii ızgara çeşitlerimiz de olacak. Alabalığımız var zaten şu anda. Izgara çeşitlerimizi şu anda restorantımız faaliyette veriyoruz. Ama biz daha bir deneyimli bir şekilde burayı ayağa kaldırmak istiyoruz. Ne bileyim böyle buraya gelen insanların kravatlı garsonlar tarafından hizmet verilmesini hedefliyoruz. İnşallah da başarılı oluruz.
Umarız başarılı olursunuz. Ee, hadi gel köyümüze geri dönelim demişler ve e, sanırım yirmi yıl değil mi?
Evet.
yirmi yıl önce gittikleri Marmaris'ten köylerine gelerek burada güzel bir işletme kurmak üzereler. Umarım bu güzel hayallerini gerçekleştirirler. Sadece onların hayalleri olmaz, bu İmam köylülerin de hayalleri olur. Ve İmamköy gerçekten Aydınlı'nın e, birlikte yaşamayı arzu ettiği bir alan haline gelir. Aydın'a çok yakın bir köyümüz. Hem İmamköylüler hem Aydınlılar bir mesire alanına kavuşmuş olur. İmamköylüler de Aydınlılarla iç içe yaşamayı başlamış olurlar diyoruz. Bu hayaller insanlar emek verirse, emek ve sevgiyle aşılmayacak zorluklar yoktur diyoruz.
Evet. Vallahi biz şu ana kadar başardık. Ee, bu mekan gerçekten çok kötü bir haldeydi. Ee, sırf şu binanın içinden yirmi traktör ben pislik attım, temizledim, arıttım. Ee, şu anda evet, ne bileyim insanların çok aman aman girebileceği bir durumda değil ama e, bu mekanı, şu havuzları özellikle insanların girip masajını yaptırabileceği bir yer haline getirmek istiyoruz. Özellikle kahvaltı, bizim hedefimiz restoran da değil, köy kahvaltısı, sıcak bazlamayla sekiz çeşit kahvaltı menümüz var şu anda da. Ee, sadece ufak tefek eksiklerimiz var. Bunları giderince e, burası yani İmamköy'ün Ilıca tesisleri güzel bir kahvaltı tesisi haline geleceğine inanıyoruz.
Peki bu arada şimdi daha gelmemişsiniz. Mesela Aydınlar hafta sonu kahvaltıya gelseler burada bir şey çıkmayacak mı bu arada?
Çıkıyor. Biz şu anda da kahvaltı veriyoruz. Sadece bizim eksiğimiz sıcak bazlama ocağımız dışarıda bitmediği için e, sıcak bazlamayla vermiyoruz. Sadece normal ekmekle veriyoruz. E, Aydın'dan doktorlarımız, öğretmenlerimiz halen kahvaltıya geliyorlar. Yani şu anda biz faaliyetteyiz.
Evet, şu ağaçları göstersene İrfan. Ben buranın sonbaharına bayılıyorum. İmamköy'ün sonbaharı. Gerçi Aydın'ın her yerinin sonbaharı çok güzel. Ama İmamköy hemen ulaşabildiğiniz için bana biraz daha e, hani böyle anlatmama değer oluyor. Yoksa Aydın'ın yükseklerinde o yüzlerce köy var böyle güzel manzaralı, sonbahar manzaralı ama erişemezsiniz, gidemezsiniz. Ben gidiyorum bir anca.
Tanıtmak için.
Evet, evet.
Fakat İmamköy'e ulaşabilirsiniz. İmamköy'e gidebilirsiniz. İmamköy'de birkaç saat geçirip güzel köy ekmekleri, bazlamaları, köy kahvaltısı yiyebilirsiniz diyorum. Size de hayırlı işler diliyorum. Umarım başarılı olursunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ee, size bir sene sonra tekrar bekliyorum burayı. Ee, emin olun gözle görebileceğiniz çok büyük değişiklikler olacak da diyorum yani. Sözünü veriyorum.
Bir sene sonra sevgili seyirciler yine sonbaharda, gelecek sonbaharda Allah nasip ederse biz yine burada olacağız ve denetleme yapacağız. Bakalım tesisimiz nasıl olmuş.
Beklerim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim ben de.